Bezelye, diğer köpeklerin aksine mama kasesine pek yüz vermezdi. Kabını iter, mutfağa koşar, tezgahtaki sebze artıkları, meyve kabukları, hatta baharat kırıntıları bile onun favorisiydi. Ailesi bu durumu normal sanır, "İyi ki var, mutfak temiz kalıyor" diye şakalaşırdı. Bezelye özellikle havuç kabuklarının tatlılığını, limon kabuğunun heyecan veren acılığını ve dereotunun ferahlığını severdi. Ama kimse onun aslında bir gurme olduğunu bilmezdi. Bir gün İtalyan komşuları taşındı. Bahçelerinden gelen fesleğen, kekik, biberiye kokuları bezelyeyi büyüledi. Çiti açtı, bahçeye daldı. Orada Maria Nonna adında yaşlı bir kadın domates fidanlarını suluyordu. "Mamma mia, küçük köpek," dedi kadın. Bezelyenin domates yaprağını nazikçe kokladığını görünce ekledi. Sen konuşuyorsun benimle, piccolo cane." Bezelye yapraktan bir parça koparıp Maria Nonna'ya uzattı. "Anladım," dedi kadın gözleri parlayarak. "Sen lezzet anlıyorsun. Aspetta, sana bir şey göstereyim." Maria Nonna mutfağa gidip fesleğen, zeytinyağlı ekmek ve tuzlu kuşkonmazla döndü. Bezelye her tabağı denedi. Gözleri parladı, kuyruğuyla adeta dans etti. "Ecco, işte bu," diye alkışladı Maria Nonna. "Sen bir gurme anima sei." O günden sonra Bezelye her öğleden sonra çiti aşar, Maria Nonna ile tat testleri yapardı. Kadın ona İtalyan mutfağını öğretirken Bezelye de hangi sebzenin ne zaman daha iyi olduğunu, hangi baharatın hangi yemeğe yakıştığını öğreniyordu. Hatta Maria Nonna'ya bazı yeni kombinasyonları bezelye fısıldardı. Mesela havuç kabuğuyla tarçının uyumu gibi. Bir akşam Maria Nonna'nın torunu Giuseppe ünlü bir şef geldi. Büyük annesinin köpekten bahsetmesine güldü. "Nonna, köpekler gurme olmaz," dedi. "Onlar sadece mama yer." "Allora, gel bakalım," dedi Maria Nonna ve bezelyeyi çağırdı. Giuseppe üç tabak hazırladı. Pahalı trüf mantarı, sıradan mantar ve bozuk mantar. Bezelye hepsini kokladı. Pahalı trüfü hemen seçti, sıradanı itti, bozuk olandan ise kaçtı. Giuseppe'nin ağzı açık kaldı. "Bu imkansız. Köpek trüfü nasıl tanır?" Maria Nonna gururla gülümsedi. "Çünkü bezelyenin golden palato var, altın damak." Giuseppe o akşam restoranında bezelyeyi düşündü. Ertesi gün büyükannesine geri döndü. "Nonna," dedi heyecanla, "bu köpeği restoranda çalıştırmak istiyorum. Taze sebze seçiminde yardımcı olur."
Böylece Bezelye şehrin en ünlü restoranının kalite kontrol uzmanı oldu. Her sabah pazara gidip en taze sebzeleri, en kaliteli baharatları seçiyordu. Restoran hiç bu kadar başarılı olmamıştı. Gazeteler gurme köpek şehri fethetti diye yazdı. Televizyonlar haber yaptı. İnsanlar Bezelye'yi görmek için restorana akın ediyordu. Ve Bezelye öğrendi ki seni gerçekten mutlu eden şeyin peşinden gittiğinde kapılar ardına kadar açılır.